Evet arkadaşlar, yedinci sınıf Sosyal Bilgiler dersi ikinci ünite ile ilgili bir çalışma kağıdı var. Onu çözeceğiz. Hemen o çalışma kağıdımızı çözelim. Birincisinde ne diyor? Fransız İhtilali ile ortaya çıkan etkileri azaltmak için Osmanlı Devleti tarafından nokta nokta ve nokta nokta fermanları ilan edilmiştir diyor. Şimdi biz Fransız İhtilali'nin etkilerini azaltmak için hem ıslahat fermanı hem de Tanzimat fermanını e, yayınladık. Bunların cevabı ıslahat ve Tanzimat fermanı olacaktır arkadaşlar. Şimdi aşağıda e, açıklamaları yapacağım. Fransız İhtilali, Rönesansı, reformu, bunların da e, konusunu anlatacağım arkadaşlar. B'ye bakalım. Osmanlı Devleti nokta nokta ayak uyduramadığı için ülke pazarları yabancı mallarla doldu. Neye ayak uyduramadı? Sanayi inkılabına ayak uyduramadı arkadaşlar. Sanayi inkılabına tam olarak ayak uyduramadığı için ülke pazarları yabancı mallarla dolarak e, Osmanlı Devleti bir pazar konumuna geldi. El tezgahları kapandı ve fabrikasyon ürünlerin, yurt dışından gelen fabrikasyon ürünlerin dolduğu bir pazar haline gelmiştir Osmanlı Devleti. C'ye bakalım. Akıl, gözlem ve deneye dayalı bilimsel düşünmenin geliştiği döneme ne denir? Aydınlanma çağı denir arkadaşlar. Akıla, bilime, gözleme dayalı bu döneme biz aydınlanma çağı diyoruz arkadaşlar. Ee, D'ye bakalım. İstanbul'un fethiyle buradan ayrılan Hristiyan aydınların Avrupa'ya gitmesi sonucu Rönesans e, başlamıştır. Rönesans'ın başlamasında etkili olmuştur. Rönesans nedir? Şimdi birazdan da anlatacağım. Eğitim, bilim, kültür, sanat ve mimari alanda Avrupa'da bir gelişme başlıyor. Ee, biz buna Rönesans diyoruz. Ee, E'ye bakalım arkadaşlar. Coğrafi keşifler ile yeni yolların bulunması Osmanlı hakimiyetinde bulunan İpek ve baharat yollarının önemini kaybetmesine neden olacaktır. Neden? Çünkü başka ticaret yolları bulmuşlardır. Mesela Afrika'nın güneyinden Ümit Burnu'ndan dolanıp Hindistan'a öyle ulaşma yolunu bulmuşlardır, seçmişlerdir. Akdeniz ticareti önemini kaybedecektir. İpek ve baharat yolları önemini kaybedecektir coğrafya keşiflerinden sonra. F'ye bakalım arkadaşlar. Coğrafi keşifler ile birlikte ticaret yollarının yer değiştirmesi Osmanlı Devleti'ni ekonomik açıdan olumsuz etkilemiştir. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar yirminci etkinliğimize bir bakalım. yirminci etkinliğimizin e, aslında kronolojisi kolaydır fakat burada ben konuyu anlatmak açısından e, bu etkinliğe yer veriyorum. Öncelikle e, ilk hangisi olmuştur? Önce sıralamamızı yapalım. Sıralamamızda ilk coğrafya keşifleri olacaktır arkadaşlar. Şuraya coğrafi keşifler yazalım. Coğrafi Keşifler. Ve coğrafi keşifleri anlatalım arkadaşlar. Nedir coğrafi keşifler? Şimdi arkadaşlar on beşinci yüzyılda İspanya ve Portekiz öncülüğünde yeni yollar aramak, yeni ticaret yolları aramak amacıyla çıkılmış bir yoldur arkadaşlar. Özellikle pusulanın gelişmesi, pusulanın Çin'den alınması ve sağlam gemilerin yapılmasıyla yeni ticaret yolları aramaya koyulmuştur Avrupalılar. Özellikle İspanya ve Portekiz. Bunun sonrasında Vasco da Gama, Bartolomé Diaz, Magellan, Kristof Kolomb gibi sürekli keşifte bulunan kişiler çeşitli yollar bulmuş ve Osmanlı Devleti bundan olumsuz etkilenmiştir. Neden? Çünkü Ümitburnu denilen Afrika'nın güneyinde, güneyinden dolanarak Hindistan'a o şekilde gitmeye çalışan Avrupalılar artık Osmanlı üzerinden gitmekten vazgeçiyorlar ve Osmanlı'yı ekonomik olarak büyük bir kayba uğratıyorlar. Çünkü Osmanlı üzerinden geçen kişilerden, e, ülkelerden gümrük vergisi alıyordu. Gümrük vergisi bu sayede maalesef Osmanlı'nın kesilmiş oldu. Coğrafya keşifleri, yani tekrar özetle söyleyelim. on beşinci yüzyılda İspanya ve Portekiz'in öncülüğünde yeni yollar arama, yeni kıtalar arama, e, ticaret yolları arama gibi e, nedenlerle başlamış bir maceradır arkadaşlar. Sonrasında zaten Avrupa'nın zenginleşmesi bu coğrafya keşiflerine dayanır. Keşfettikleri yerlerde çıkan altınları, madenleri kendi ülkelerine götürerek Avrupa büyük bir zenginlik, Avrupa'da büyük bir zenginlik oluşmuştur. Bunu da ek bilgi olarak söyleyelim arkadaşlar. Evet, ikinci kronolojik sıralamamız coğrafi keşiflerden sonra Rönesans ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Rönesans'ı yazalım şuraya. Rönesans. Evet, Rönesans aslında arkadaşlar temeli nereye dayanıyor? Temeli şudur Rönesans'ın. Rönesans eğitim alanında, kültür alanında, bilimsel anlamda, mimari alanda yapılan yenilikler, gelişmelerdir. İstanbul'un fethinden sonra Avrupa'ya giden bu bilim adamlarının buralarda Avrupa'da büyük bir e, uyanış, e, yeniden doğuş anlamına gelen e, bir yeniden doğuş mantığını sergilediğini söyleyelim arkadaşlar. Peki Rönesans İtalya'da ortaya çıkmıştır. Bunu biliyoruz. Eğitim, bilim, kültür, sanat ve mimari alandaki gelişmelerin tamamına biz Rönesans diyoruz. Yeniden doğuş anlamına da geldiğini bir kez daha söyleyelim arkadaşlar. Yani coğrafi keşiflerden sonra Avrupa'da e, Rönesans gerçekleşmiştir diyoruz. Peki bunun sonrasında hangi gelişme yaşandı? Reform arkadaşlar. Reform nedir? Hemen söyleyelim. Arkadaşlar reform da yine Almanya'da ortaya çıkan din alanında yapılan gelişmelerdir. Özellikle Almanya'da Martin Luther öncülüğünde skolastik düşüncenin, baskıcı düşüncenin halk üzerinde etkilerinin artmasıyla birlikte halkta büyük bir tepki uyanmış ve Martin Luther öncülüğünde büyük bir dinde yenileşme, din kurallarında yeni bir harekete gidilmiştir. Arkadaşlar dini değiştirmiyorlar tabii ama e, kilisenin e, uygulamış olduğu politikalar değişiyor. Mesela kilise e, dünyanın düz bir tepsi olduğunu söylüyordu. Coğrafya keşiflerinde dünyanın yuvarlak olduğu ispatlanınca kiliseye olan güven azaldı. Bu da e, bu bir etkendir tabii ki. Reform hareketleriyle kilise hem cennetten arsa satmayla hem para karşılığı günahların affedilmesiyle ilgili yaptıkları mantıksız durumlardan sonra büyük bir tepki oluşmuş ve reform hareketleri de Avrupa'da Almanya öncülüğünde gerçekleşmiştir. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Peki coğrafi keşifler, Rönesans, reform, bundan sonra ne olacak arkadaşlar? Bundan sonra e, Fransız İhtilali olacak arkadaşlar. Hemen bunu da yazalım. Fransız İhtilali. Fransız İhtilali. Evet, Fransız İhtilali nedir? Hemen onu açıklayalım. Fransa'da monarşi rejimine karşı yapılmış bir halk hareketidir. Eşitlik, adalet, özgürlük, hak, hukuk ve demokrasi kavramlarının ön plana çıktığı ve cumhuriyet rejiminin kurulması gerektiğine dair e, öncülerin olduğu Fransız İhtilali tüm dünyaya milliyetçilik fikrini yayacaktır arkadaşlar. Milliyetçilik fikrinde ne vardır? Kim çoğunluktaysa, hangi ırk, hangi mezhep, hangi düşünceden kişiler çoğunluktaysa kendi geleceğini kendileri tayin edebilecektir düşüncesi. Ki e, bu düşünce Osmanlı Devleti'ni ve diğer çok uluslu devletleri parçalamak için yeterli bir sebeptir. Çünkü Osmanlı Devleti içerisinde birden fazla ulus aynı anda yaşadığı için Fransız İhtilali'nde de ne diyordu? Her millet kendi geleceğini kendisi tayin etsin dediği için Osmanlı içerisinde yaşayan azınlıklar da isyan edecek ve Osmanlı Devleti bir bir parçalanacaktır. Şimdi arkadaşlar Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuz yılında ortaya çıkmış Fransa'da ve tüm Avrupa'ya ve tüm dünyaya yayılmıştır. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Evet, bir diğer gelişme ise sanayi inkılabıdır. Hemen bunu da yazalım. Sanayi inkılabı. Sanayi inkılabı arkadaşlar yine Birinci Dünya Savaşı'nın çıkma sebeplerinden birisidir. Fransız İhtilali'nde olduğu gibi Fransız İhtilali de Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında bir etkendir.
Sanayi İnkılabı da. Sanayi İnkılabı nerede ortaya çıktı? İngiltere'de. Özellikle James Watt'ın e, buharın motorlu araçlarda kullanılmasıyla geliştirilerek yavaş yavaş el tezgahları bir kenara itilerek makinelerin üretime e, katkı sunmasıyla sanayi inkılabı başlıyor arkadaşlar. Buhar hem gemilerde hem trenlerde kullanılmaya başlıyor. Yavaş yavaş fabrikalar e, açılmaya başlıyor. Bu sonu e, fabrikalar açılmaya başladıktan sonra ham maddeleri mamul maddeye çevirmek daha kolay hale gelerek e, artık e, iş gücüne duyan ihtiyaç biraz daha kırsal kesimde azalıyor arkadaşlar. Bunun sonucunda ne oluyor? Kırsal kesimden kentlere, fabrikalara çalışmak için çok fazla bir işçi göçü yaşanıyor ve bu işçilerin haklarını korumak için de e, sendikalar kuruluyor. Bakın hepsi birbirine etki eden durumlar. Peki sanayi inkılabı sonrasında Osmanlı Devleti nasıl etkilenecek bundan? Tabii ki olumsuz etkilenecektir. Çünkü Osmanlı Devleti e, genel anlamda el tezgahlarıyla yapılan ürünlerle geçimini sağlıyor. Yani hep el yapımı işçiler var. El yapımı işlerle e, kendi geçimini sağlıyor. E, fakat Avrupa'da fabrikalarda bir ürün binlerce seri üretime geçildiği için, bir ürün e, bir günde binlerce yapılabildiği için Osmanlı Devleti bu ürünlerle e, rekabet edemeyecek duruma geliyor. Mesela atıyorum bir kaşık e, Osmanlı el tezgahlarında tahta kaşık e, vurarak saatlerce belki e, emekle yapılırken e, sanayi inkılabının gerçekleştiği Avrupa'da metal kaşıklar bile tık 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 seri üretimle e, dakikada belki on tane yirmi tane yapılarak günde bin tane iki bin tane yapılarak e, bütün herkese sunuluyor ve satılıyordu. Ve Osmanlı pazarlarına giren bu ürünler Osmanlı Devleti'nin el tezgahlarını ikinci plana atarak Osmanlı'yı açık bir pazar haline dönüştürüyordu. Bunu da söyleyelim. Yani hem Fransız İhtilalinden hem sanayi inkılabından Osmanlı Devleti olumsuz etkilenmiştir. Bunu da bir kez daha söyleyelim arkadaşlar. Peki Avrupa'da yaşanan bir diğer gelişme ise aydınlanma çağıdır. Aydınlanma çağı da şuraya yazalım hemen. Aydınlanma çağı da Avrupa'da gelişmiş aslında şu gelişmelerin tamamını kapsayan bir dönemdir. Avrupa'da coğrafi keşifler, Rönesans, Reform, Fransız İhtilali, Sanayi İnkılabı gibi gelişmelerin tamamı aslında aydınlanma çağının sonucunu oluşturuyor. Yani Avrupa'nın bir gelişme göstermesi, bir aydınlanma göstermesi geçmişte yaşadıkları tüm bu gelişmelerin sonucudur diyebiliriz arkadaşlar. Aydınlanma çağını da anlattıktan sonra yedinci sınıfın çok önemli konuları olan Rönesans, Reform, Aydınlanma Çağı, Sanayi İnkılabı, coğrafi keşifler gibi konuları siz de daha iyi öğrenmek istiyorsanız lütfen ders kitabınızdan şöyle konuları bir karıştırın, bir tekrar edin. Ee, sorularınız olursa alta yorum kısmına yazabilirsiniz. Buradan cevaplamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.